Kripto Ekonomi YouTube kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü videomuzda öncelikle sizlere teşekkür etmek istiyorum. Bugün itibariyle dört bin abonenin üzerine çıktık arkadaşlar. Hepinize sonsuz teşekkürler. Bu videomuzda sizinle herkesin, özellikle kripto ekonomi ailesinin çok yakından takip ettiği Pundix'in token yakma işlemini konuşacağız. Şimdi diyeceksiniz ki token yakma da nereden çıktı? Biz token yakma işlemini dokuz Nisan itibariyle bitirmiştik şeklinde aklınıza gelecektir. Ama şunu net bir şekilde belirtelim arkadaşlar. Bizim, e, N P X S'lerden Pundix'e geçme işleminin asıl adı, biz bunu ne kadar her ne kadar yani token yakma işlemi diye lanse etsek de bunun asıl temeldeki, e, karşılığı değişim arkadaşlar. Yani o ağ üzerinden paralı, e, ağı iptal ederek, daha doğrusu N P X'ler, e, X S'ler tamamıyla iptal oldu. Yeni bir ağda yeni bir coin çıkartıldı. Yani değişim olmuş oldu. Birinin adedini binde bir oranında azalttınız. Dolayısıyla, e, yine piyasaya sürdüğünüz şeyin adını Pundix dediniz. Dolayısıyla isim değişikliği ve adet değişikliği yapmış oldunuz. Herhangi farklı bir durum değil. Bunun adı aslında token değişimi arkadaşlar. Şimdi bizim burada söylemek istediğimiz token burn dedikleri yakma işlemi, e, on beş Nisan civarında gerçekleşecek. Yani önümüzdeki günlerde. Bununla ilgili çok fazla veri bulamadım ama gerçekleşecek. Yani bu konuda, e, önceki aylarda da ya-, yazılmış veriler var elimizde. Sizlerle şimdi bunları paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Hızlı bir şekilde piyasayı, özellikle fiyatımızda yine hızlı etkileyebilecek olaylardan bir tanesi, son derece önemli. Arzın azalması konusuyla ilgili Pundix ekibinin atakları bitmiyor arkadaşlar. Bu da bizim için önemli bir şey. Bunları şimdi tek tek sizlerle konuşalım. Bugün Binance'in yayınladığı bir duyuruya bakalım. Diyor ki Binance PUNDİ X token taşıma, bak bunlar da token taşıma şeklinde, e, yazmışlar arkadaşlar. Ve yeniden adlandırma, evet isim değişikliği planını tamamladı diyor. Sevgili Binance kullanıcıları, Binance yani Pundix binde bir yeniden adaylık planını tamamladı ve şeridi N P X S'ten diyor Pundix'e güncelledi. Yani ağı güncelledi. Pundix için para yatırma ve çekme işlemleri artık açık diyor arkadaşlar. Bu dakikadan itibaren özellikle bu yazıdan, yazının yayınlandığı saatten sonra artık herkes Pundix'lerini istedikleri gibi çok rahat bir şekilde transfer etmeye başlayacak arkadaşlar. Lütfen aklınızda bulundurun, kullanıcılar N P X'lerini Pundix belirteçleri değiştirmek için dönüştürme işleyişini kullanabilecekler.
Arkadaşlar bu dönüştürme ile ilgili biz bir adım adım bir kılavuz e, videosu hazırlamıştık. Bu videoyu da yine sağ üstteki kartlardan ulaşabilirsiniz. Hala da özel cüzdanlarınızda vesaire N P X S'ler varsa nasıl Pundix'e çevireceğinizle ilgili adımlar vardı. O adımları da uygulayarak kendiniz manuel bir şekilde değişimleri tamamlayabilirsiniz. Yapmayanlar için konuşuyorum arkadaşlar. Borsada, e, cüz, borsa cüzdanında tutanlar için otomatik zaten değişim gerçekleşti. Onlar için demiyorum, ona dikkat edelim. Daha fazla bilgi için lütfen diyor aşağıdan bakın Binance diyor. E, N P X S Pundix token taşıma yeniden atama planı destekleyecek diyor. Zaten destekledi, bitti. Burayla ilgili de arkadaşlar risk uyarısında bulunmuş. Ee, Binance ekibi kripto para birimi ticareti yüksek piyasa riskine tabidir. Lütfen işlemlerinizi dikkatli yapın. Binance yüksek kaliteli coinleri seçmek için elinden gelen çabayı gösterecek. Ancak ticari kayıplarınızdan sorumlu olmayacaktır. Desteğiniz için teşekkürler Binance ekibi demiş. Ee, Binance özellikle tüm duyurularının altına bu risk uyarısını yazıyor arkadaşlar. Sadece bu makaleye özgü bir şey değil, onu da belirtmiş olalım. Bunu da söyledikten sonra bugün Pundix'in resmi Twitter hesabında bir paylaşım geldi, bir GIF geldi arkadaşlar. Özellikle bu GIF'te ne yazdığına baktığımızda diyor ki ejderha yarının üç ayda bir yapılan jeton kaldırmaya hazırlanıyor diye çeviriyor. Şimdi bu e, jeton kaldırma dediği jetonu e, yani token'ı yok etme arkadaşlar. Bizim burn olarak bildiğimiz yakma işlemi. Bununla ilgili peki hiçbir detay paylaşılmadı. Ne zaman olacak? Kaç adet token yakılacak arkadaşlar? Yani bu iki yüz elli sekiz milyon yeni adetten ne kadar yakılacak? Bununla ilgili de bilgi verilmedi. O da bir enteresan. Yeni blog ya da bir makale şeklinde bir paylaşım geldi mi diye baktığımızda Pundix tarafından e, o da yok arkadaşlar. Biraz gizem yaratılıyor ya da farklı bir plan var bilmiyorum. Ya da e, bu özellikle değişimle ilgili yoğunluktan kaynaklı mı onu da bilmiyorum. Ama e, bu işlem gerçekleşecek. Onlarla ilgili de eski verileri bulmaya çalıştım. O verilerle ilgili de şimdi size aktarımımızı yapacağız arkadaşlar. Aylık etkinlik takvim diye BitX'in bir bölümü var. Oraya baktığımda on iki Nisan iki bin yirmi bir pazartesinde Pundix'i duyurmuşlar arkadaşlar. Diyor ki Nisan ayının ikinci haftası token yakımı gerçekleştirilecek. Net tarihi belli değil diye de parantez içerisinde bir not düşmüşler arkadaşlar. Bu da e, yapılacağı anlamında yüzde yüz kesin bilgi şeklinde biz bunu buradan kanıtlayabiliriz, kendimizi destekleyebiliriz. Peki buradan ne yapalım? Yine Pundix nokta com'dan şuna bakalım. iki bin yirmi birin çeyrek, e, ilk birinci çeyrek ilerleme raporunu yayınladı Pundix. Burada bununla ilgili yakma işlemi ile ilgili veriler elde ettim ben de. Bunlara bakalım şimdi sizinle birlikte. Özellikle arkadaşlar bu C E O'ydu vesaire bunlarla ilgili bir E, paylaşımlar var aşağıda. Konferanslar vesaire verilmiş. Çeşitli ülkelere giriş yapılmış. Bunlarla ilgili bilgiler veriliyor. Özellikle Xpost'la ilgili de yine iki bin yirmi birin birinci çeyreği ile ilgili bilgiler verilmiş. Biz bu videoda özellikle token yakma işlemini konuştuğumuz için ben buraları çok hızlı bir şekilde geçeceğim. Beni ilgilendiren bu raporun ilgili kısmına ulaşmaya çalışacağım. Bunu da söyledikten sonra arkadaşlar şu, şunu da, şu uyarıyı yapayım size arkadaşlar. Özellikle Kripto Ekonomi Telegram kanalına abone değilseniz lütfen YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bize böyle destek verirseniz seviniriz. Kripto Ekonomi Telegram grubumuza da hepiniz davetlisiniz arkadaşlar. Telegram grubumuzda buluşalım. Devam ettiğimde incelememize. Burada işte wallet'larla ilgili, ülkelerle ilgili ve X P O S'un, e, P O S'un mine, mining ile ilgili burada çeşitli bilgiler var. X, e, Pundix'in belirtici diyor arkadaşlar. Şimdi yenileme değişiminden bahsediyor ki bu değişim gerçekleşti. Onu yaptıklarını söylüyor. Hangi borsalarda işlem gördüğü ile ilgili burada, e, borsaları listelemiş, logolarını koymuş. Bundan sonra da şurada da Pundix arkadaşlar, e, yakma token ekonomisi ile ilgili burada bir token burn dediğimiz şey var. Burada April diyor, on April diyor arkadaşlar. Bu on e, Nisan'da da gerçekleşebilir. on beş e, Nisan civarında da gerçekleşebilir arkadaşlar. Ee, şöyle bir durum var. Jeton yakma üç ayda bir yaptığımız eylem diyor. Evet doğru, bunu üç ayda bir yapıyorlar. Üçüncü taraf bir topluluk izleme raporuna göre şu anda yaklaşık yüz milyon A B D doları değerinde N P X S jetonu yaktık diyor arkadaşlar bundan öncesi için. Bir sonraki simge yakma on Nisan'da olacak ve olacak ve miktar açıklanacak diyor arkadaşlar. Şimdi on Nisan diyor ama biz tarihe baktığımız zaman biz, e, zaten on Nisan'dayız. Dolayısıyla zaman gelmiş arkadaşlar. Burada özellikle Pundix'in fiyatında bir hareketlilik olabilir. Arzın azalmasıyla kendisini biraz yukarıya atabilir arkadaşlar Pundix. Bu yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte bir aksiyon alınması noktasında size bir, e, ön plan, e, ön bilgi diyebiliriz arkadaşlar. Plan yapılabilir bununla ilgili. Onu da belirtmiş olalım. Şimdi burada token burn dedi, on Nisan dedi. E, token değişiminden bahsetti. iki yüz elli sekiz milyarın iki yüz elli sekiz milyon adete düşmesi zaten bizim için büyük bir avantajdı. Bundan sonraki yakımlarda da adet miktarı çok fazla olursa arkadaşlar çok ciddi hareketler yapabilir Pundix. Tabi burada kalkıp da ne kadar adet yakacaklar? Yani bir milyon tane Pundix mi yakacaklar? on bin tane Pundix mi? yüz bin tane Pundix mi? on milyon tane Pundix mi? Yani bunlar çok aşırı fark edecek önemli şeyler. Siz iki yüz elli sekiz milyon adetlik bir arzı iki yüz elli milyon adete düşürürseniz, sekiz milyon yakarsanız burada fiyat ona göre harekete geçebilir. Yani yeşillenebilir ortalık. Neden? Çünkü arz ciddi miktarda azalacaktır.
Zaten ciddi bir değişim sürecinden geçiyor şu an özellikle Pundix. E bu ne demek? Arzın ne kadar azalacağı çok önemli arkadaşlar. Açıklanacak diyor. Biz de gözümüz kulağımız yine Pundix ekibini takip etmekte olacak. Özellikle Kripto Ekonomi Telegram grubumuzdan ve yine YouTube kanalımızdan da gerekli güncellemeleri yaparız. Gerekli son dakika haberleri duyururuz arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. F X cüzdanla ilgili burada paylaşımlarda bulunmuş. Değişim yapma, yapmayanlar N P X S'lerini F X cüzdanı kullanarak Pundix'lere çevirebilirler. Bunu da yine belirtmiş olalım. Bunun yanında stake ile ilgili nasıl staking yapacakları ile ilgili de bir bilgi paylaşmışlar arkadaşlar. İlgili arkadaşlar yine bu yazıya bakarak nasıl stake edeceklerine bakabilirler. Oradan bir sonuca ulaşabilirler. Burada da e, X'in mainnet var arkadaşlar. Bununla ilgili de yine detaylı biz bilgilendirme videoları hazırlayacağız. Mainnet'te nasıl olacak? Şu an Ethereum'u e, ağı, yani Ethereum ağı içerisinde faaliyet gösteren bir token'ımız var bizim. Pundix token'ı. Dolayısıyla bir ileriki süreçte yaşanacak mainnet'te nasıl bir ağ kullanacaklar, nasıl bir teknik özelliklere sahip olacaklar, onları da yine değineceğiz. Ekip boş durmuyor arkadaşlar. Bunu size yaklaşık bir iki ay önce Pundix'i Türkiye'ye biz tanıttığımız zaman orada da zaten inceleme videosunda bahsetmiştik. Ekipten, projeden, projenin kalitesinden. Onu da yine ilgili videoyu kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Kolaylıkla izleyebilirsiniz. Orada da zaten ekibin boş durmadığını ve dünyaya yayıldığında arkadaşlar hızlı bir şekilde yayıldıklarını, özellikle faaliyetlerde bulunduklarını söylemiştik. Burada Türkiye ile ilgili az önce bir yazı okudum arkadaşlar. Özellikle o yazıda da diyordu ki Türkiye ile ilgili e, Xpas'ların diyor dağıtımı için e, Türkiye ağına, Türkiye'ye giriş yapıldı. Türkiye içerisinde çeşitli e, şekilde bir firma üzerinden galiba e, Xbox cihazlarını e, yaymaya, satmaya daha doğrusu arkadaşlar başladıklarıyla ilgili bir e, burada bir cümle geçirmişler raporlarında. Özellikle Türkiye noktasında da Türk yatırımcısına önem veren bir ekip var. Onu da belirtmiş olalım arkadaşlar. Türkiye özellikle e, Türkiye'den çok fazla Pundix'in yatırımcısı var. Bu anlamda da o şu an o yazıyı ekranda yine karşıma gelmedi. Şu an yine denk gelemedim. Bir cümlelik Türkiye ile ilgili bir metin geçiyor. Burada e, özellikle Türkiye'ye resmi yollarla, resmi kanallarla giriş yaptıklarıyla ilgili bir mesajdı arkadaşlar. Bir bilgiydi. Bunu da devam ettikten sonra özellikle arkadaşlar kırk beş nokta altı milyon N P X S bundan önce e, yakılmış arkadaşlar. Bunun iki bin yirminin son çeyreği ile ilgili bir duyuru var burada. Bu duyuru, bu duyuru niye bakıyorum onu da söyleyeyim. Burada diyor ki iki bin yirmi birin çeyreğinde de yine token kaldırma planı varmış. Orada da birinci çeyrek kaldırma işlemi Nisan'ın iki bin yirmi bir Nisan'ın ikinci haftasında planlanacaktır diyor. İşte size bu token yakmanın yüzde yüz artık kanıtıdır. iki bin yirmi bir jetonu kaldırma planı aşağıdadır diyor burada arkadaşlar.
Ama işte adetle ilgili yine burada bizim netliğimiz yok. Bu netliği de herhalde gün içerisinde ya da önümüzdeki saatlerde ulaşabiliriz. Bir de şöyle bir durum yaşanabilir arkadaşlar. Ee, ekip bize son dakika olarak şunu söyleyebilir. Biz işte şu kadar adet token yakma işlemi gerçekleştirdik. Yani ağda yok ediyorlar belli bir adetteki token'ı. Dolayısıyla arzı azaltıyorlar. Diyebilirler ki biz işte atıyorum bir milyon adet token'ı yok ettik şeklinde bize bir haber düşebilir. Bu haberin düşmesiyle de Pundix fiyatlayabilir. Biz bunu şimdiden duyurmuş olalım arkadaşlar. Sonrasında kaçırdık, üzüldük e, olmasın. Yine bunu net bir şekilde belirtmiş olalım. Eğer bu videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi, beğen butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımıza abone değilseniz de abone olursanız bizi sevindirirsiniz. Kripto Ekonomi Telegram grubumuzda hep birlikte orada buluşalım arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese bol kazançlar.